Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival bölüm kaçtı lan? Bölüm 4'tü galiba. Bölüm 4'e devam ediyoruz. Balık farmı bir de şeker kamışı farmı yapmak istiyorum. Balık farmı hem açlık sorunumu düzeltir hem de denizlerden sadece balık çıkmıyor ya. Bazen ganimet falan da çıkabiliyor yani. Büyük kitap falan da çıkabiliyor. O yandan çok işe yarayacak. Bir de 40 dakikaya sığdırabilirsem bir koyun çiftliği yapmak istiyorum. Şunlar büyümüşleri alalım. Bunlar büyümüş değil mi lan? Tamam. 10 tane buğday oldu. 13 tane de buğday, bak çok güzel. Bak güzel başladık ha. Çok güzel. Lan koyun ne yapıyorsun? O mağazanın ortasına yapıştırasım var da. Belki ölürsün diye korkuyorum lan. Çok vurmuşluğum var sana. Şu ışık taşlarını da ne yapalım lan? Şöyle kenarlara köşelere koysak nasıl durur? Böyle köşelere koysak. Ay, önceki bölümde Nether'da toplamıştık biraz. İzlemediyseniz kartlarda çıktı şu an. Gidip izleyebilirsiniz. Ama yatağın altına nasıl koyacağız? Dur lan koyarım lan ben, dur. Bam, çok güzel. Çok güzel koy. Çok güzel koyarım bak. Evet, bence mükemmel oldu. Aslında bok gibi oldu ya. 2 tane daha kaldı. Şunları da şu köşeden diğer köşeye koyalım. İdare eder. Neyse hemen bir Nether'a gitmek istiyorum da önce bir şu sandığa boşalayım. Çakmağı da at. Çapam her zaman yanımda. Dur lan şu inekleri bir çiftleştirelim ya. İnekleri bir çiftleştirelim. Gel bakalım gel. <laughs> Ağla. <laughs> Geri zekalı seni. Enayi. Gelin gelin aslanlarım benim. Koçlarım benim. Gelin gelin gelin. Bak baba nasıl koşturuyor baba. Ye sen bunu, sen de bunu ye. Uf nasıl yiyişiyorlar bak bak bak. Bak nasıl yiyişiyorlar. Pezevenk. Bak bir tane piç doğurttular. Şu buğdayları da sandığa boşalayayım. Evet şimdi hazırız. Gidelim Nether'a. Bu ne lan böyle? Ha ben intihar etmiştim doğru. Aga şuraya kapı gibi bir şey koysak keşke ya. Böyle çok kötü duruyor ya. Bana mı öyle geliyor? Bence kötü duruyor sanki biraz. Neyse. Kuvars toplamak için geldim Nether'a. O yüzden biraz kuvars toplayacağım gözlemci yapmak için. Oha ya. Ya bir siktir git. Abi deli olurum şunlara ya. Abi şu havada uçuşan şeyleri kapatabiliyoruz mu? Lan dur yanıyorum. Lan dur yanıyorum. Ananı sikeyim dur. Ben niye yanıyorum? Kim vuruyor lan bana?
Ananı sikeyim sizin ya. Siktirin gidin oğlum. Biraz kuvars kasayım sonra gideceğim zaten. Abi nefret ediyorum şu biyomdan ya. Şöyle bak burada var. Şunları alalım. Oha lan bayağı çıktı ha. 17 tane yeter de biraz daha kasalım yine de. Abi gebereceğim şimdi ya. Ananın amı. Siktir git. Sallan beni. Şu iki taneyi de alayım sonra beni öldürürsünüz zaten. Şöyle şunları toplayayım. Toplarken öleyim şöyle. Ananı. Tamam, sıkıntı yok. 21 tane. Ya dönme bak, sikeceğim götünü. Redstone'larım vardı benim. Evet. Şöyle 8 tane gözlemci. Aa, taşım eksik. Götünü sikeyim senin ya. Benim bir de demir de toplamam lazım değil mi? Bayağı bir demir lazım hatta. Yok lan o kadar da lazım değil aslında. Da lazım. Aa, demir çıktı lan direkt. İyi demir lafın üstüne gelirmiş. Bayağı kaliteli demirmiş ha bu da. Hadi lan ölümüne aşağı doğru kazıyorum. Ölümüne. Hay ananı sikim, çakıla da geldik ya. Aha. Aha. Madene geldik lan. Oha şansa bak. Ananı avradını dur. Ne? Ne? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Oha. Oha. 1, 2, 3, 4, 5. Ananın lan kıyıda köşede var mı lan? Oğlum şansa bak. Şurası sonları da toplayalım. Oğlum çok iyi lan. Tamam öldürebilirim kendimi. Aslında dur lan dur. Dur dur. Aslında demir var mı lan burada bak. Demir de lazım ya. Ya bir dur amına koyayım. Lan sen suya. Ay ananı sikeyim senin gibi taşın. Oğlum madene düştük lan bildiğin. Dur biraz maden yapalım bari. Oha. Oğlum ben ne kadar ballıyım lan bu bölüm. Bal damlıyor bal. Ananın amı. Ananın amı. Abi çüş. Oğlum ben ne kadar şanslıyım. Allah belamı versin ki kurgu değil. Şansa bala buldum. Bir tane. Kıyıda köşede vardır dur. Nasıl yok oğlum, bir tane olamaz ki. Aslında olur da çok nadir oluyor. Oğlum ben bayağı ballıyım bu arada ha. Direkt girişte 6 tane elmas buldum. Çok iyi ya. Biraz daha dolaşalım dur, biraz daha dolaşalım. Dur bir ben bir meşale yapayım en iyisi bak. Bak ben en iyisi bir meşale yapayım bak. Hadi lan bir daha elmas çıkar mı lan? Ha? Çıkar mı? Çıkmaz da neyse. Şu lavı kapatabilir miyim? Kapatamam, yok çok yukarıda. Oğlum burada yine elmas vardır bu arada.
Lan lan zıplayamadım. Hadi lan bir elmas daha lan hadi. Çıkar belki. Bir elmas daha çıkar bu arada buradan. Oha lan demirlere bak. Ananın amı ne oldu? Lan yol kapandı. Oha ya. Bak çok güzel gidiyorduk ya. Dur şuradan dolaşırım ben. Şuradan dolanalım. Ya ananı sikeyim ya, ben gidiyorum ya, tamam. Aa, tadında bırakalım abi, tadında bırakalım. Tadında bırakalım. Gece olmuş lan. Aha lama varsa şey de var kesin, dur. Kayış buluruz. Kayışını alalım şu enayi. Abi bu creeper'lar ne? Aha görünmezlik iksiri içmiş lan. Neredesin oğlum? Ne satıyorsun? Yarram başını yesem benim. Abi çok boş şeyler satıyorlar ya. Nerede oğlum bu? Mına kodu. Ha enayiler tamam. Ya izlemeyeceğim bu sefer, geberin ama yiyin birbirinizi amına koyayım. Ben kayışlarımı aldım, ben gidiyorum. Oğlum yine büyümüşler lan buğdaylar. 8 buğday, 12 tane de tohum. Çok güzel bak. Oğlum çok güzel bir başlangıç yaptık bu arada ha. Şu sandığı biraz boşalalım. Oğlum 2 tane buğdayım varmış lan benim tohumum. Şunları da ekeyim. Oğlum bu nasıl bir düzendir ya. Bok gibi düzen. <laughs> Neyse olsun olsun, bir şey yok. Bence güzel düzen. Oğlum ben biraz odun kırayım lan. Ya direkt kömür koyayım ya. Zaten bir sürü kömürüm var. Lan çapamı attım dur. Evet şimdi malzemeler. Şimdi 8 tane gözlemci lazım. 8 tane de piston lazım. Ya başka ne lazımdı lan? Başka bir şey lazım değildi galiba. Yok lan lazımdı da ben hatırlayamadım şu an. Şöyle. Ama bunu nereye yapalım işte. Neyse bir yere yaparız ya dur. Bu kazanmış lan. Helal lan sana. Lan ananı. Gelin lan size bir daha çiftleştireyim. Gelin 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 hadi. Hadi bu da benden olsun gelin. Oba bak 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 bak. Lan sen de mi? Sen de gir. Sen de gel. Oh beleş amına. Tamam. Kudur ondan daha fazla yok. Şimdi nereye yapabiliriz? Dur bir de şey lazım dur. Şeker kamışı lazım tabi. 8 tane en az. Şuradan alayım ben.
Şimdi taşları şöyle dizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Direkt buraya yapıyorum da bok gibi durur lan. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hay ananı. Şuraya bir sınırsız su kaynağı yaptım. Şöyle. Şuraya da şunları dizelim. Şöyle. Şuralarda pistonlar olacak. Dur lan. Şöyle. Anneni. Redstone da lazım. Şöyle. Ama buraya mıydı lan? Yok. Bir üstteydi galiba. Bir üstte lazımdı. Şöyle. Ama bu gözlemciyi hangi tarafa doğru koyuyorduk? Şu kırmızı tarafı herhalde redstone'lara bakacaktı herhalde. Ben de bilmiyorum ki tam. Bakalım inşallah doğru yapıyoruzdur. Bakalım şimdi olacak mı? Aha oldu, tamam. Çok güzel. Büyüsünler. Şimdi bunun altına da bir ayrı bir sistem yapmak lazım. Ananı. Buraya yapmayacaktık biz galiba. Biz direkt şunların altına yapıyorduk galiba. Ben hatırlayamadım da. Aynen aynen hatırladım, şimdi hatırladım, dur. Şuradan dur ananı. Şuradan bir tren rayı geçecek. Şurada olacak. Şöyle açalım. Aha tamam. Buradan ray geçecek böyle. Huni de lazımdı ya. Şimdi hatırladım. Bir dakika, akşam oluyor, bir yatalım da hemen. Bir tane maden arabası. Huni de yapacağız. Onun için de sahanlık lazım. Ben biraz odun toplayayım ya. Odun toplamam lazım benim. Her türlü. Aha ikili odun lan. Bu nasıl oluyor lan? Oğlum çok iyi lan böyle birleşik. 64 yeter. Bir huni lazım. Bir de hunili vagon lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Abi de ray lazım. Ray ray ray. Oğlum bende bir tane demir kalmış. Dur bir dakika dur. Pişmiştir pişmiştir dur. İyi ki demir kazmışız ha. En başta madene inmişiz iyi ki. Şuradan kazalım. Hı. Şuradan sandık A gelecek. Ama benim bir arkadan gelmem lazım ya. Dur. Dur kafam çok karıştı ya. Oğlum keşke bir kürek yapsaydım. Bu ne ya? Ray nereden geçiyor ya? Abi dur. Kafam çok karıştı şu an. Ray şuradan geçiyor değil mi? Şuraya bir sandık koyalım. Şuradan gelecek. Şuradan yetişebildiğimiz kadar koyalım.
Sürekli gideceğini sanmıyorum ben ya. Bir tane şey lazım. O hız rayı oluyordu ya, o ismini unuttum. O nasıl yapılıyordu? Ay, heh, aktivatör ray. Yok lan bu değil de elektrikli ray. Oo, bayağı altın istiyormuş lan bu da. Ama var iyi ki. İyi ki gitmişiz kasmışız ha. Şalter yapabiliyor musun? Tamam yapıyorum. Tamam güzel. Şuradan şalter açsam yetiş ananı. Ya. Tamam, Allah'tan tek yöne gelmiş. Şuradan şalter açsam yetişir mi? Tamam mı, oldu mu şimdi? Dur. Kapatalım bir şurayı. Geri dönmüyor. Abi dur, çok karıştı şu an, ben bir toparlayıp gel. Arkadaşlar galiba oldu. Bir deneyelim hemen de. Ama şuraları kapatmam lazım ya. Şu. Şimdilik toprakla kapatalım da deneme olarak. Bakalım. Oluyor galiba ha. Bakalım gitmiş mi sandığa? Evet geliyor geliyor. Çok güzel. Şimdi de balık farmı yapmayı deneyeceğim bakalım. Nota bloğu gerekiyordu, nota. Tuzak kapısı gerekiyordu sanırım. Bir demir gerekiyordu, bir de normal. Ama adam bunu kullanmıştı da herhalde fark etmez. Basınç plakası gerekiyordu. Demir basınç plakası. <clears throat> Bir de çit gerekiyordu. Çit çit çit. Şimdi gel. Ananın huni de gerekiyordu lan. Şimdi hatırladım. Huni. Bir tane huni gerekiyordu. Lan sandık da gerekiyordu. Sandık sandık. Bir tane huni koyuyordu. Böyle basınç plakası. Demir tuzak kapısı. Evet böyle bir şeydi sanırım. Bir de şurada su vardı. Ananı yanlış koydum. Heh, evet böyleydi, dur. Şimdi olta yapalım da bir deneyelim. Neyse arkadaşlar, ben videodan sonra bunu çözerim nasıl olduğunu. Çözersem de kasılırım biraz. Benim gitmem lazım. Bağım geliyormuş. Neyse kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum. Bay bay.